Üçlemenin ikincisi, Can'ın hikayesi. Onu asansörde görene kadar tüm sabahlar, tüm akşamlar aynıydı. Her gün birbirinin aynıydı. Omuzlarına dökülen altın rengi bukleleri, asansörü dolduran Yasemin kokusu hala aklımda. Yanındaki uzun adama öyle yapıştırmıştı ki bedenini, öylesine o adamdaydı ki içim sızlamıştı. Bilmediğim bir histi. Siz deyin kıskançlıktan, ben diyeyim imrenmekten. Tek bildiğim elim ayağım boşalmış gibiydi. Elimdeki anahtarı düşürdüğümde ilk kez göz göze geldik. Gözlerinde bin bir tane renk gördüm diyebilirim. Işık ışıktı sanki. Aynı katta indik. Yan daireme girdiler. Rahatladım. Daha çok defa görebilme ihtimalini düşünüp rahatladım. Öyle geçici bir beğeni değildi benimki. Bayağı kafayı onunla bozar hale gelmiştim. Sesini daha iyi duyabilmek için çalışma sandalyemi onların duvarına dayamakla başladım. Sonra evimin şeklini onun evinin konumuna göre değiştirdim. Hatta belki bir gün terasıma davet ederim ümidiyle bir kız arkadaşımla terasımı dekore ettim. Camlarıma renkli minik ampuller asıp bitkiler aldık. Sallanan koltuğumu da tam mehtaba karşı yerleştirdim. Artık tüm hedefim onun sesini duymak, tesadüfen de olsa onunla tekrar karşılaşıp o eşsiz kokusunu içime çekmek, gözlerinin renklerinde kaybolmaktı. Uzun adamla evlilerdi. Benim için oldukça talihsiz bir bilgi olsa da anlamıştım. Bu bir şeyi değiştirdi mi? Tabii ki hayır. Resmen onunla yaşar olmuştum ben. Her sabah onun mırıldandığı şarkılarla uyanıyordum. Balkona çıktığında içeri bağıra çağıra konuşması bana <laughs> kuş cıvıltısı gibi geliyordu. Mutlu bir çift olmaları onun mutluluğu adına beni sevindiriyordu. O gözler hep gülmeliydi, o cıvıltı hiç bitmemeliydi. Süreç içinde selamlaşmalara başlamıştık. Arada birbirimize hatır bile soruyorduk. Ah bir tatlı, bir güzel, bir şahaneydi ki. Her gördüğümde aklım uçuyordu. Arkadaşlarıma bile anlatamıyordum. Öyle ya koca adamdım. Mahallenin Fahriye ablasına düşmüş ergen damgası yemek istemedim. Halimden bir tek Ece anlardı. Çok yakın kız arkadaşım Ece. Hani şu terası beraber dekore ettiğimiz.
Allah'tan Ece sıkı bir romantikti ve benim artık saplantıya dönüşmeye başlayan halimden utanç duymamam bence onun sayesindeydi. Hatta bir gün iyice kendimde kaybolup ona hediye almak istedim. Beni Ece durdurdu. Zira uzun adamı dövmem ya da ondan dayak yemem pek de karizmatik bir intiba <laughs> bırakmayacaktı. Bu şekilde ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Ben iyice asosyal olmuştum. Nereye gitsem bir an önce eve dönmek istiyordum. Ev ofis çalışıyordum. Gündüzlerim çalışarak onun evine dönmesini beklemekle geçiyordu. Arada değişik müzik listeleri hazırlıyor, mutfakta yeni lezzetler yaratmaya çalışıyordum. Ece bütün bunların kadınlar için çok çekici olduğunu söylemişti. Fakat bir gece onun çığlıklarıyla yataktan fırladım. Avazı çıktığı kadar bağırıyor, ağlıyordu. Uzun adamın sesi de derinden geliyordu. Ama kelimeleri tam seçemiyordum. Tek duyabildiğim neden, neden, nedendi. Kalbim sızladı. Öldüm üzüntüden ve tabii çaresizlikten. Bana kalsa kapıyı kırıp alırdım güzelimi o duyarsız öküzün ellerinden. Ama Ece dur dedi. Sakın dedi. Onlar karı koca olur böyle, sabret dedi. Ah dedim. Ah ulan. Neyse ki kıza vurmuyordu. Sadece ağlatıyordu. Ne yaptı acaba hayvan herif diye düşünmekten kafayı yiyecektim. O geceden sonra bir daha hiç ses duymadım. Kuş sesleri durmuştu. Güzelimin sesi soluğu kesilmişti. Saydım. Gerçekten günleri saydım. Bana göre ay oldu, yıl oldu. Merak, endişe, ona bir şey olmuş olma olasılığı benim için, ah benim için iç yakıcıydı. Sonunda dayanamadım. Terastan balkonlarına atladım. Yerde öylece yatıyordu. Kanadı kırık bir melek gibiydi güzelim. Kucağıma alıp su içirdim. Kuş gibi hafifti, titriyordu. Günlerce hiç konuşmadı. Sustum onunla. Şarkılarım konuştu, dinledi benimle. Ona yemekler yaptım. Önce yemeğe direndi ama sabrettim. Yedi. Toparlandı az da olsa. Her gece birlikte gökyüzüne baktık. Onu düşünüyordu, biliyorum. Ama benim için önemli değildi. Ben birlikte geleceğimizi kurmuştum bile. Ece bana delirdin iyice diyordu. Kızı bir doktora götür. Bense onun benim aşkımın iyileştireceğine kalpten inanıyordum. Yatağına yatırdığım anları saymazsak ona elimi bile sürmedim. İstedim ki o da bana aşk ile dokunsun. İstedim ki o da istesin. Sabrettim.
Bir sabah kargolarım için çıkmıştım. Telefonum çaldı. Baktım o arıyor. Sesi titriyor. Beni merak etmiş, benimle konuşuyor. Ah kalbim coştu. Böyle bir şey olabilir mi? Erkek adam böyle hissedebilir mi? Vallahi de billahi de hissettim. Varımı yoğumu adadım güzelime. Aşk olduk, aşkın kendisi olduk. Aşkın hasta ettiği ruhunu yine aşk ile tedavi etmeyi başarmıştık. Ona kendi güzelliğini anlatmakla başladım. Günlerce anlattım. Gözlerindeki renk cümbüşünü, teninin kokusunun güzelliğini, altın buklelerinin o şahane omuzlarındaki parıltısını tarif ettim. Bana neler hissettirdiğini, hayatıma nasıl bir hediye gibi geldiğini anlattım. Sevilmeye ne kadar değer olduğunu, tıpkı Ece'ye izah etmeye çalıştığım gibi anlattım. Anladı. O da sevdi kendini. Sonra da beni. Sesi yine kuş cıvıltısı gibi evimi doldurdu. Sığamadık yaşadığımız yere, aldım güzelimi doğaya gittik. Layık olduğu yerde cıvıldasın istedim. Evlendik. Geldi benimle. Karım oldu güzelim. Benim güzel karım. Bir de oğlumuz oldu. O kadar isteyerek sahip olduk ki çocuk hep mutlu. Gitgide çoğalıyoruz. Arkadaşlarımız, çekirdek ailemiz ve hala gerçekleştirmek istediğimiz tatlı hayallerimiz var. Onlar da olur. Benim sabrım çok. Yeter ki güzelim yanı başımda olsun.